Selamünaleyküm. Deniz abi. Şimdi mesela yukarıda yapılandırma tanınmadı gibi bir yazı yazdığında şurada gördüğünüz gibi verileri yönet var. Şurada indirildi var bak. Eğer ki bu indirildi olmazsa, yani şuradan karşısından bastığımız zaman yükle yapacağız veya sileceğiz, tekrar alttan varsayılanı oluştur diyeceğiz. Ondan sonra yapay zeka gördüğün gibi şurada okumaya başlayacak. Tekrardan gösteriyorum. PUBG tanıma ayarları, verileri yönet. Şurada indirildi olması lazım. 3.0 gibi bir şey yazıyor. Buna bastığımız zaman yeniden adlandırabiliyoruz. Paylaşabiliyoruz. Yükle diyoruz. Şayet mesela verileri onarım dedi mi burayı yeşile döndürecek. Yeşile döndürünce yapay zeka çalışmaya başlıyor zaten. Şöyle gösterelim hemen. Şu anda gözüktüğü gibi. Mesela birinci silahta ne varmış? Kompansatör, kompansatör, yarım yarım, dipçik, dipçik, M416 ayakta, dürbün kapalı, alt, 6x, 6x doğru şekilde şey yapıyor.